Merhabalar, ben İrem. Yaklaşık 3 yıldır Teknasyon'da frontend geliştirici olarak çalışıyorum. Bugün sizlere frontend build tool'larından bahsedeceğim. Frontend build tool'ları web uygulamalarımız için tekrarlayan görevleri otomatikleştiren, performans ve verimlilik açısından kodumuzu optimize eden, karmaşık projelerimizi yönetmemize yardımcı olan araçlardır. Bugün sizlere bu araçları genel olarak 3 kategoriye ayırarak anlatmaya çalışacağım. İlk olarak linters ve formatters'lardan bahsedeceğim. Sonrasında test runners ve module bundlers'lardan, bunların neler olduğundan ve neden bu tür araçlara ihtiyaç duyduğumuzdan bahsedeceğim. İlk konumuz olan linter'larla devam ediyorum. Kodlama standartlarını uygulamamıza yardımcı olan, geliştirme sürecinin erken aşamalarında hatalarımızı tespit etmemize yarayan ve kod kalitemizi artıran araçlardır linter'lar. Linter'lara böyle aslında önemini anlatmak için size bir örnek anlatmak istiyorum öncelikle. Yazılıma ilk başladığım dönemlerde arkadaşlarımdan bu tarz hikayeleri çok duyuyordum. Bir linter olmadığı için hatanın nerede olduğunu bir türlü anlayamıyorlarmış ve bu yüzden örneğin bir noktalı virgül hatasıyla karşılaştıklarında bile kodu satır satır okuyup o hatanın nerede olduğunu ve neden kaynaklandığını bulmaya çalışıyorlarmış ve bu durum saatlerce sürebiliyormuş bazen ve çok sinir bozucu olabiliyormuş. O yüzden gerçekten bayağı zorlu bir süreçten geçmişler. Ancak şu anda linter'lar sayesinde bu tarz problemleri otomatik olarak yakalayarak hatalarımızı tespit edebiliyoruz. O yüzden bu tarz sıkıntılarla karşılaşmıyoruz. Kodumuzu belirli kurallar dahilinde kodlama standartlarına uygun bir şekilde yazabiliyoruz linter'lar sayesinde. Biz projelerimizde ESLint kullanıyoruz. ESLint birçok library ve TypeScript projeleriyle uyumlu çalışabilen bir linter. Aynı zamanda React Vue ile olan projelerimizde de kendi bünyesinde barındırdığı otomatik konfigürasyonlar sayesinde daha düzenli ve temiz kod yazmamızı sağlıyorlar. Peki linter'lar tek başlarına düzenli ve güzel kod yazmamız için yeterli mi diye sorarsanız tabii ki değil. Başka araçlara da ihtiyaç duyuyoruz. Bu araçlardan bir tanesi de formatter'lar. Adından da belli olduğu gibi kodumuzu formatlayan, yani kodumuzu belirli bir stile otomatik olarak biçimlendiren araçlar. Diyelim ki projede birden fazla yazılımcıyla beraber çalışıyoruz ve her birimizin kendine ait bir, nasıl diyeyim, stilimizi otomatize ettiğimizi düşünün. Ben farklı isimlendirme tarzı kullanabilirim. Arkadaşlarım farklı şeyler kullanabilir ya da indentasyonlarımız, kullandığımız kod editöründeki indentasyonlarımız farklı olabilir. Bu tarz şeyler Kullandığımızda projelerimizi kendimiz lokalimizde güncelleme yaptığımızda her bir dosyada farklı farklı şeylerle karşılaşılabilir. Örneğin ben başka bir editleme yapmışımdır. Arkadaşım başka bir dosyada farklı bir editleme yapmıştır kendisine göre ve karmaşık kodlar ortaya çıkacak. Okunabilirliğimiz azalacak. Bu tarz problemle başa çıkmak için örneğin biz Prettier gibi bir formatter kullanıyoruz ve ekip arkadaşlarımızla beraber ortak bir kod standardı belirliyoruz. Bu sayede kodlarımızın okunabilirliğini de arttırmış oluyoruz. Hem de memnun bir şekilde kodlarımızı review ederken daha rahat bir şekilde işlemlerimizi yapabiliyoruz. Aynı zamanda da tutarlı bir kod bakımı sağlamış oluyoruz. Linter ve formatterların artılarından ve eksilerinden bahsetmem gerekirse de tabii ki en büyük artıları kod standartlarımızı iyileştirmesi ve geliştirme sürecinin erken aşamalarında hata yakalamamız sayesinde kodumuzun hata riskini azaltıyoruz ve kodumuzun bakımını daha kolay hale getiriyoruz. Tabii bu tarz araçların bazı eksileri de mevcut. Kurulum ve yapılandırma süreçlerinde yaşadığımız bazı zorluklardan dolayı zaman kaybı yaşayabiliyoruz. Ancak bize geliştirme sürecinde kazandırdıkları zamanı baz alırsak bu kaybettiğimiz zamanın pek bir önemi kalmıyor açıkçası. Bir sonraki maddem Task Runners. Task Runner'lar geliştirme sürecinde tekrarlayan işlemleri otomatikleştirdiğimiz araçlardır. Bu araçlar sayesinde manuel olarak birçok sefer gerçekleştirdiğimiz ve bizi yoran işlemleri ortadan kaldırmış oluyoruz. Otomatikleştiriyoruz ve çok büyük bir zaman ve efor kazanmış oluyoruz. Bunlar sadece bazı şeyleri otomatikleştirmekten ziyade aslında kod derleme, test işlemleri, dağıtma süreçleri gibi bunları yönetmeyi kolaylaştıran da araçlar aynı zamanda. Yaygın olarak kullandığımız task runner'lar arasında Gulp, Grunt, NPM ve Yarn bulunuyor. Gulp ve Grunt birbirine çok benzer özelliklere sahipler. Onları ikisinden ayıran en büyük şey Gulp'ın görevleri otomatikleştirmek için akış yöntemi kullanması. Burada akış yönteminden kastım işlemleri küçük adımlara bölmek ve her adımın ardından işlemin sonraki adımını gerçekleştirmesi. Yani her şeyi adım adım yapması. Ayrıca Gulp kendi içerisinde JavaScript kodu yazmamıza da imkan kılıyor. Bu da onu daha esnek ve yapılandırılabilir bir task runner haline getiriyor. NPM'i zaten duymayanınız kalmamıştır herhalde. Node.js için bir paket yöneticisi ve aynı zamanda task runner. İçerisinde bulunan package.json dosyasındaki script bölümünde belirtilen komutları NPM kendi içerisinde otomatikleştirir, otomatize eder. Bu komutlar sayesinde projemizin yapılandırmasını ve dependency yönetimini sağlayabiliriz. Aynı zamanda otomatik test süreçleri ve derleme işlemleri de yapabiliriz.
Yarn ise Facebook tarafından geliştirilmiştir ve NPM'e aslında şey olarak, alternatif olarak ortaya çıkmıştır. NPM'in yavaşlık sorunlarını da gidermeyi amaçlamıştır. NPM ve Yarn zaten çok benzer özellikler taşıyan task runner'lardır. Aynı işlemleri yapabilirler. Birbirlerinin alternatif olarak dediğim gibi kullanılabilirler. Task runner'ların artılarına ve eksilerine değinmemiz gerekirse tabii ki en büyük avantajları otomasyon. Yani işlemlerimizi otomatize etmeleri ve manuel olarak yaptığımız şeylerden bizi kurtarmaları. Bu gerçekten bize çok zaman kazandıran bir şey. Bunu bir örnekle açıklayayım. Bizim de yaptığımız bir şey. Mesela ben özellikle projeye görsel dosyaları eklerken bu görsellerin boyutlarını küçültmek için internet üzerinden bir online siteden bunların boyutlarını küçültüyordum. Tinify ediyordum. Bunlarla her seferinde uğraşmak zorunda kalıyordum. Her bir yeni projeye başladığımda ya da bir görsel eklerken dediğim gibi. Ama biz bunu Gulp üzerinde bir komut yazarak, Gulp projelerimizde bir komut yazarak düzenledik. Gulp task'ını oluştururken JavaScript'te bununla ilgili bir özellik ekledik ve her ben görsel eklediğimde projeme ve projemin çıktısını alırken görsellerimin boyutunu küçülterek daha küçük megabaytlı, yani performansını daha hızlı hale getirecek bir şekilde sitemizin çıktılar alabiliyoruz. Bu bir tane örnekti. Aynı zamanda bunu mesela değişik bir örnek daha vermem gerekirse SVG'lerimizi ikona çeviren bir task de yazdık. Bu task sayesinde de SVG'lerimiz ikona dönüşüyor ve hem kullanım kolaylığı sağlıyor hem de kod içerisinde daha okunabilir bir kod elde etmiş oluyor. Çünkü SVG'leri biliyorsunuz uzun kodlara sahipler ama ikon kullanırken sadece bir class vererek bu SVG'mizi kullanmış oluyoruz. Bu da bize hem güzellik katıyor hem de dediğim gibi daha okunabilir, daha best practice şekilde kod yazmamıza sağlıyor. Tabii task runner'ların bazı eksiklikleri de mevcut. Bu da görevleri otomatikleştirdiğimizde bazı eksiklikler kalabiliyor arka planda. Bunları dokümante edersek eğer bu eksikliklerden aslında kurtulmuş oluyoruz. Şöyle diyebilirim. Mesela diyelim ki biz bu görsel çevirmeyle ya da ne bileyim ikon eklediğimizde işlemleri yapan tasklarımızla ilgili bir dokümantasyon falan eklemezsek projeye sonradan gelen bir arkadaşımız ya da ekibe yeni katılmış bir arkadaşımız bu görevlerin ne yaptığını tam olarak anlamayabilir ya da ezbere çalışabilir. Bu tarz işlemlerde arka planda yönetilen işte asıl görevleri anlamadığımızda teknolojiler konusunda bazı bilgi eksikliği yaşanabilir. Bir diğer konum modül paketleyiciler. JavaScript modüllerini yönetmek, optimize etmek için kullanılan araçlardır modül paketleyiciler. Aynı zamanda HTML, CSS, görseller ve font gibi asset dosyalarımızda tek bir dosya veya dosya setinde paketleyerek tarayıcı tarafından kolay yüklenilebilir hale getirirler.
Bu işlem sayesinde de HTTP isteklerimizin sayısı azalır ve hızlı yüklenme süreleriyle web sitemize çok büyük bir performans hızı katmış oluyoruz. Daha iyi performanslı web siteleri elde etmiş oluyoruz. Aynı zamanda kodumuzu daha küçük ve modüler parçalara ayırmaları sayesinde kolayca yönetilebilir, yeniden kullanılabilir kodlar yazmamıza da yardımcı oluyorlar. Popüler modül bundlers arasında Webpack, Parcel, Vite, Turbopack yer alıyor. Her modül paketleyicinin kendine ait özelliği olduğundan dolayı bu paketler arasında doğru seçimi yaparken projemizin ihtiyaçlarına göre karar vermemiz gerekiyor. Bunlarla ilgili zaten birazdan ben hangi bundlers kullanmanıza dair birazcık bahsedeceğim. O zaman belki bir fikir sahibi olabiliriz. Modül paketleyicilerin avantajlarına gelirsek zaten kodlarımızı bölerek daha hızlı kod yazmamıza, aynı zamanda minify edilmiş çıktılarıyla düşük boyutlu yüksek performanslı web sitelerine sahip olmamızı sağlıyorlar. Ya burada görselde de görebileceğiniz gibi birden fazla JavaScript dosyası projemize entegre edilmiş. Ancak her biri ayrı bir istek demek ve bu da web sitemizi yavaşlatan bir şey. Ancak modül paketleyiciler sayesinde tek bir JS dosyasında bunları birleştirebiliyoruz ve minify edebiliyoruz. Bu sayede de tek bir istekle daha hızlı bir web sitesine sahip olabiliyoruz. Aynı zamanda JavaScript modülleri kütüphanelerle de uyumluluk sağladığı için birden fazla teknolojiyi aynı anda kullanmamızı da sağlıyor modül paketleyiciler. Loaders'lar, plugin'ler, JavaScript framework'leri, bunların hepsini uyumlu bir şekilde kullanabiliriz onların sayesinde. Web geliştirme sürecinde biliyorsunuz ki genellikle birden fazla, az önce de gördük, JS dosyası, CSS dosyası, font, görsel gibi birçok dosyayı üzerinde değişiklik yapıyoruz. Bu dosyalarda web tarayıcısında çalışmak üzere optimize edilmesi gerekiyor. Bu noktada da Webpack gibi modül paketleyiciler devreye giriyor. Webpack, kod organizasyonu, dependency yönetimi gibi birçok işlemi kendi bünyesinde barındırıyor. Peki Webpack'i hangi projelerde tercih etmeliyiz? Onun özellikleri nedir? Biraz da ondan bahsedeyim. Webpack'i diğerlerinden ayıran şey aslında çoklu yapılandırma seçenekleri. Kendi içerisinde esnek bir yapı sunuyor. Birçok plugin ve loader ile genişletilebiliyor. Bu da bizlere projelerimizi özelleştirmek ve farklı teknolojileri bir arada kullanmak için aslında ortam hazırlıyor. Webpack'in aynı zamanda kodu küçük parçalara bölerek asenkron olarak yükleyebilme özelliği de bulunuyor. Aynı zamanda hot module replacement ile web sayfamızdaki değişiklikleri anında tarayıcıda görüntüleyebiliyoruz. Bu da sayfamızı yenilemeden daha hızlı bir şekilde development süreci elde etmemizi sağlıyor. Ya Webpack genelde büyük ve karmaşık projelerde tercih ediliyor. Çünkü dediğim gibi birçok yapılandırma süreci var içerisinde ve istediğiniz şeyi entegre edebiliyorsunuz aslında.
JavaScript kütüphaneleri, CSS preprocessor'ları, loader'lar ve plugin'lerle dediğim gibi uyumlu çalışıyor. Ancak Webpack'in şöyle bir dezavantajı var. Webpack çok fazla yapılandırma gerektiriyor. Bu yüzden de aslında biraz hem öğrenme eğrisi yüksek hem de çok karmaşık bir içeriğe sahip. Webpack 4'ten sonra aslında sıfır yapılandırma seçeneği geldi. Sıfır yapılandırma derken yine yapılandırmalar yapıyoruz tabii ki ama ilk baştaki haline göre çok çok daha azaldı. Ama Webpack 4 çıkmadan önce şöyle bir şey vardı, işte çok uğraştırıyordu bize ve bunun gibi durumlarda da bizim yardımımıza Parcel gibi Zero Configuration başlığıyla ortaya çıkan, yani daha az konfigürasyonla ve kolay kurulumla karşımıza çıkan modül paketleyiciler kullanıyorduk. Ve Parcel, JS, JavaScript kütüphaneleri, Sass, Less gibi CSS preprocessor'larıyla uygun bir şekilde çalışan bir modül paketleyici. Gelişmiş performans ve optimizasyonlara sahip. Kendi içerisinde dahili Babel desteği bulunuyor. Aynı zamanda birçok tool'la da beraber kullanılabiliyor. Kendi içerisinde otomatik konfigürasyonları var. Aynı zamanda hızlı kurulumuyla çok da tercih edilen bir şey. Hatta State of JS 2022 verilerinde en çok kullanılan ilk 5 modül paketleyici arasında yer alıyor. Bir diğer bahsedeceğim modül paketleyici ise Vite. Vite de hızlı ve esnek kurulumuyla yine öne çıkan bir modül paketleyici. Onu diğerlerinden ayıran özelliği bu. Kurulumu oldukça kolay, çok basit. Aynı zamanda ESBuild tabanlı olduğu için diğerlerine göre 10 ve 100 kat aralığında daha hızlı bir şekilde bize bir çıktı sağlayabiliyor, paketleme yapabiliyor. Aynı zamanda yine kendi içerisinde hot module replacement özellikleri bulunuyor. Başta Vue olmak üzere React, Svelte gibi frameworklerle çok iyi çalışıyor. Ve nasıl CSS kaynakları için de dediğim gibi modern standartlara uygun çıktılar elde etmemizi sağlıyor. Ve Vite oldukça tercih edilen bir modül paketleyici. Günümüzde de çok kullanıyoruz. Yani Webpack büyük projeler için uygun ve tercih ediliyorsa Vite de küçük ve hızlı çıkarılacak projeler için oldukça kullanışlı bir şey. Tabii ki büyük projelerde de kullanılabilir. Bir sonraki bahsedeceğim de Turbopack. Turbopack Next 13 ile hayatımıza girdi. JavaScript ve TypeScript projeleri için kullanılabilen Rust programlama diliyle yazılmış bir artımsal paketleyici. Yani değişiklik yapılan kısımları güncelleyerek hızlı bir paket oluşumu sağlıyor. Turbopack performanslı ve modüler bir modül paketleyici. Onu diğerlerinden ayıran özelliği de kesinlikle hızı. Çünkü Vite'i gördüğünüz az önce zaten 3,5 saniye içerisinde paketleyebiliyordu. Ancak Next onun neredeyse 3 katı hızında, yani 1 saniye içerisinde modüllerimizi paketleyebiliyor. Peki Turbopack'in artıları neler, eksileri neler? Kesinlikle artılarında hızı sayabiliriz. Aynı zamanda Rust programlama dili ile yazıldığı için Rust'ta bellek güvenliği, hatalı işlem önleme, yüksek performans gibi özellikleri kendi içerisinde barındığı için otomatik olarak Rust güvenliği de sağlıyor bize.
Eksilerinde de tabii ki çok yeni olması. Yani o kadar yeni ki kendi sitelerinde bile daha beta versiyonda olduklarını ve production için uygun olmadıklarını söylüyorlar. O yüzden bazı eklentileri desteklemeyebilir ama Turbopack'i heyecanla bekliyoruz. Güzel bir modül paketleyici olacağını ve kullanacağımızı düşünüyoruz. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınızı sunum sonrası yanıtlıyor olacağım. Teşekkürler.